Me. I hate everything about.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Uff Manyak kanalına hoş geldiniz. Ben Uff Manyak.
Ben de Ege sen.
Bugün sizlerle Sade Survival'ın üçüncü bölümündeyiz. Ve ben video dışı bayağı oynadım ve buraları yaptım. Yani girişini düzelttik Ege ile birlikte. Bir de evin biraz şöyle tane tahta topladık biraz ve evimizin şeyini yaptık, dış tarafını. Yani bir alan belirledik kendimize ev yapmak için. İstiyorsanız bu bölümlük Ege deri zırh yaptı kendine ve onları boyamak istedi. Ben nasıl boyandığını göstereceğim ona. O bilmiyor. İstiyorsanız direkt başlayalım ve bir tane su lazım bize.
Su aşağıda vardı.
Ben gelene kadar sen kazan yap bir tane.
Ka- yaptım bile.
Tamam. Kazanı koy bir köşeye. Şey, evin içinde. Bir de boya lazım bize. Çeşit.
Bu arada topladım ben.
Bende bir tane kırmızı var.
Bende turuncu ile kırmızı var.
Hangi renk istersin?
Turuncu
At bana boyanı.
yaptım.
Tamam. Bir de hangisini istersin? Zırh, zırhlarını da çıkar at.
Chest plate yapalım.
Ayakkabını at bana.
Tamam. Attım.
Onu da alayım. Tamam. Şimdi turuncu ne olsun? Çık önümden.
Turuncu chest plate olsun.
Tamam. Al.
Arasında kırmızı çizgiler falan olan da var mı?
<laughs> O kadar yok. Ayakkabını kırmızıya boyayalım.
Tamam, atıyorum.
Hatta birazcık daha. Bende vardı kırmızı, boyadım. Dur bakayım.
Bakayım şimdi kendime. Aa, çok yakışıklı olmadım mı?
Başka var mı boya?
Bende bir tane kırmızı var.
At onu da bana.
Attım.
Dur, kırmızı değil, başka bir renk yapacağım.
Elimde çiçekler de var ha, onu söyleyeyim.
Bundan yapılıyorsa bundan yapacağım. Dur, bir tane daha lazım.
Neyden?
Görürsün.
Beyaz mı yapacağım? Demir zırh. İğrenç oldu.
Yo.
Değişelim mi kaskları?
Şunun içini bir daha kırmızıya boyayacağım.
Kaskları değişelim mi? Benimki demiş.
Bundan alınmıyordu değil mi? Tamam. Gerek yok ya.
Ha, ben bir de deriyi seviyorum.
Nerede bizim şeylerimiz? Fırınlarımız.
Bunlar şurada.
Acıktım ben biraz.
Ben kendi demir setlerimi çıkartıyorum ya.
Orada pişmemiş etler var mı bakayım ben.
Beş tane biftek, dört tane domuz var.
Tamam, alıyorum bunları. Tavuk tavuk.
Ben başlıkla ay, pantolonu koydum chest'e. Deriden yapacağım. Deri var mı? Var iki tane. De ben toplayayım o zaman biraz deri.
Tamam, ben koydum.
Ben deri akşam oldu.
Yatalım o zaman. Dur ben şuradan iki tane et alayım. Tavuk almayacağım. Bir tek alacağım. Aldım direkt. Yatalım. Ve evin iç tarafını da yapmaya başlayalım.
Üst tarafı derken?
Tahtalardan.
Duvarlar mı?
Tavanı falan herhalde. Bakayım. Aynen tavanı falan da yapalım. Dur ben toplamıştım biraz tahta. Odun. Hı. Hemen ben bunları çevireyim, sana da atacağım. Ve çok güzel bir şey var aklımda.
Ne var?
O bir, bir sonraki bölümde olsun.
Ya
Sen de bilme. Şu mu? Dur. Al şunları.
aldım.
Tamam. Şey yapacağız. Hmm.
Tavanı mı?
Aynen tavanı direkt böyle döşe. Kırmadan. Anladın?
Hı hı. Düşüyorum zaten. Boy tam yetiyor ha.
Bir tane daha yetebiliyor.
Of. Çok kötü. Benim baltamın cızdı. Balta. Baltanın cızdı azal. Cızı ne?
Bilmiyorum. Dur. Of. Şunu yapamam ya. Çok sıkıcı bir şey.
Aynen ya. Abi sen kaç tane yapmışsın? Ben çok yavaşım ya.
Sen yap oraları, ben yanlarını kazayım. Hemen kazıyım. Dur. Şuraya torç koyayım bir tane.
Aa!
Hemen bir sonraki videoda yani evin içini daha yani dekorasyon olarak çok güzel yapmayı düşündüm. Ve nasıl şey yapacağımı şu an düşünüyorum, o yüzden konuşamıyorum.
Acaba ne yapacağım?
Sana söylerim videodan sonra.
Tamam.
Yaptın mı sen oraları?
Yapıyorum, çok az kaldı. Oh.
Orayı yaptıktan sonra diğer tarafı koymaya başlarız.
Nasıl ya?
Ya da oraları ben koyarım ya. Sen benim gibi diğer tarafa bir tane kır.
Bir dakika şuraları koyayım.
Koyduktan zaten sonra zaten.
Tamam.
Hemen.
Demir zırhım oyalamak var mı?
Yok. O tahta bitti bende.
Bende daha bir stek. Aa.
Dur, chest'te varmış, onları aldım. Bu bölümde şey yapalım. Biraz madene girelim.
Aynen, diamond arayışlarını açtım. Şimdi ne yapıyorum, ben bitirdim tavanı.
Buraları kır böyle.
Tamam, bende kürek de vardı. Gravel var şurada, kırayım onu. Ama çok karanlık.
Ben de kırıyorum, sana yardım ediyorum. Burayı da kaplayalım. Sonra direkt evin içinden doğru değil de dışından. Yan tarafından. Tam oraları kırmak gerek. Dur ha, şuraya kırmayı unuttum. Sonra direkt hiçbir şey söyleyemedim.
Tamam, boş ver, konuşma.
Yok, konuşmayınca video çok sessiz çıkıyor sonra.
Tamam tamam.
Şuraları ışıklandırdım ben de.
Kazmamın canı azaldı. Ay, bitti neredeyse.
Bir şey olmaz.
Ama yedeğini yapmıştım zaten.
Onları şey yaparız video dışında böyle. Yedek kazmalar bir chest'e falan. Chest'leri düzenleyeceğiz bu arada.
Aynen, sesler çok kötü.
Bakayım. Ben de tahta bitti ya.
Bende de bitmek üzere.
Var mı? yirmi tane var. Bunları da kullanalım. Sen olmadı toplamaya gidersin.
Tamam.
Bitince söyle bana, atarım.
Bitti.
Al şunları. Kazdı. Sen kazıyor musun?
Ne?
Oraları kazdın mı?
Kazıyorum.
Tamam sen koy, ben kazarım.
Kazmam.
Şuraları çok fazla kazma.
Uf ya. İki diamond gitti. Hala onu üzülüyorum ben.
Hemen dur, çık şuradan.
Çıktım ya.
Kazmaya geçemedim.
Abi odunlar o kadar fazla oluyor ama neden hemen bitiyor ya?
Tamam kapat orayı. Oo güzel oldu ev biraz.
Çok güzel oldu.
Yani. Tamam hemen gel. Nereden yapalım ki?
Neyi?
Maden şey yapalım.
Ha. Ben bir tane ma yeni bir maden mi arasak?
Şuralar çok düzensiz duruyor.
Ben gereksiz eşyaları bir dakika, gereksiz eşyaları bırakayım, çok gereksiz oldu.
Sen git ara, ben o zamana kadar buraya. Sen ara, ben buraları o zamana kadar düzelteceğim. Yani maden giriş yap.
on altı tane işlenmemiş odun alıyorum yanıma. Ya işlenmiş odun alıyorum.
Tamam.
Çünkü lazım olursa. Ay, yedek kazma var. Ay, yani canı full kazmam var. Kılıcım var. Tamam, gidelim.
Ya tamam git artık. Tamam burası iyi bizim için.
Buraya gittik.
Ben kazmaya başladım. Aşağıya doğru.
Tamam, maden bulursan haber ver.
Hemen.
Ay, iskelet.
Akşam mı o?
Yo. Bir yerin altına saklanmış. Buraya gittik mi biz? Burası maden bile değil.
Ben kazıyorum.
Buldum bir tane. Tabi madense.
Dur bakayım.
O yemek niye almadım? Geber. Tavuk. Galiba senin alt, senin yakının.
Bir dakika, ben hemen bir videoyu durduracağım. Geldim arkadaşlar, iki dakika işim vardı ve devam ediyoruz.
Ben bu arada madeni buldum. Creeper.
Tamam. Sen kaz. Dur ya, şuraları biraz ışıklandırayım.
Hemen bu, bu videoda bulamayız da Diamond. Diğer videoda belki ararız. Kalsın şimdilik burası böyle. Video dışında kazarız orayı. Da ben şuraları düzenleyecektim.
Oh, ben geliyorum ya.
Şuraları düzenleyeceğim. Ne oldu? Niye geliyorsun?
Yemek alacağım biraz. Çok kısacım.
E, bulduğum madende bir şey var mı?
yedi tane iron buldum şimdi. Daha daha devamı var.
Tamam, sen kaz o zaman oralarda. Ben şurayı düzenleyeceğim.
Tamam, geliyorum ben de.
Dur. Ha, geldi.
Ay, örümcek. Hiç bulaşmayacağım.
Gündüzse zaten vurmayınca bir şey yapmıyor.
Aynen, örümcekler yapmıyor.
Hemen biraz düzgün gözükmesi çok önemli benim için. Yani sinir ediyor düzgün olmaz. Bak şurası çok sinirim bozdu. Şey, benim kazmam kırılacak. Bana bir tane varsa yapsana kazma.
Tamam. Zaten demirden bol bir şey yok. Yaptım, atıyorum.
At oraları, kırıldı.
Tamam. Ben gidiyorum.
Tamam.
Akşam oluyor.
Niye öldün?
Sen vurdun.
Yo. Hide to ground to heart hızı.
Ne demek? Creeper!
Çık çık çık, sen git oralardan.
Geldim. Gittim.
Oğlum vursana ya. Çok sinirim bozdu ve patlamadı.
Şey neden öyle oldu? Dur bir daha okuyacağım.
Şu.
Hide the ground to heart. Açlıktan mı öldün?
Yo. Yedim yemeğimi.
Bilmiyorum. <laughs> İnternetten bakarız.
Siz zaten yarım kalp vardı.
O kadar İngilizcem iyi değil. Yarım kalbim mi vardı?
Hı hı.
Damage'den ölmüşsündür belki.
Aynen. Bir dakika bir deneyeyim. Şuradan şöyle geliyordum. Böyle atladım. Canım da gitmedi.
Bir şey olmaz ya. Bende eşyam var mı bakayım mı?
Torcum geldi galiba sana. Çünkü torcum
Dur. Aynen. Yarısını koyayım. Bende de bayağı bir şeyler birikti.
on altı odun da benim de. Yanıma almıştım.
Tamam, lazım olursa falan kullanırsın.
Bıraktın mı torçları?
Hı hı.
Ha burada. Buldum.
Dur şunların yanına bir tane daha yapacağım. Fırın.
Ben şu demirleri pişirmeye koyayım o zaman.
Havada dondum bir anda bende.
Bug'dan.
Tamam. Güzel oldu ya şurası. Düzenledim.
Ama madene ben kumlarla yukarı yukarı doğru çıkıp bir yer belirledim ha. Kazmam burada tamam. Eşyalarım bende. İyi ki fazla eşyayla çıkmamışım. Akşam oluyor.
Gel yatalım ya.
Ha, akşam oluyor.
Hadi git. Vuramadım.
Vurma zaten.
Niye?
Bak oradan demeç aldım yine. Sen vurdun mu? Demeç aldım yine yarım kalp.
Bir dakika.
Ben yanıma iki biftek, iki tavuk aldım.
Tamam. Ben dışarı çıkacağım ve şey yapacağım.
Ne?
Bakayım ne yapacaktım. Oo, iskelet. Oo, iki creeper birden patlıyordu. Bir tanesi patladı. Bana toprak lazım. Git şu iskeletonu. İskeletonu öldür.
Zombi de var.
Vuramıyor da. İçeriden bana toprak getir.
Bende de var toprak.
Şey de doldur şuraya. Tamam mı?
Tamam. Sen getir, bende de az var.
Ben gidiyorum. Var mı bende yoksa yokmuş. Hemen geldim.
altmış dört tane yeter ya.
At artar. Bak.
Şunları koyup geliyorum.
Ha inek, inek var, keseyim. Şu madende de o zombi varsa keseyim.
Gerek yok. Of ya, burası yeşil durmayacak, sinirim bozdu. Hmm, şey diyecektim. Çok güzel aklımda bir şeyler var, onları diyecektim. Redstone'umuz olsa sistem falan yapardım.
Aynen. O otomatik fırını.
İki dakika işim var. Döndüm arkadaşlar, hemen yine bir iş konusu.
Ben şu madene gidiyorum.
Git ya. Ben ne yapacaktım ya? Bir şey yapacaktım ama. Dışarı çıkacağım dedim.
Uf, yine demeye çaldım.
Creeper patladı. Unuttum onu. Burada da Creeper patlamıştı. Aklıma şimdi geldi. Bak kritik atayım mı? Atamadım. Koyun atacağım.
O diamond falan.
Attım. Tek attım.
Of, buraya da daha önce gelmiş.
Çünkü sen gittin bak, kumdan yer yapmışsın.
Yani orayı yeni yapmıştım.
Tamam işte gitmişsin. Dur şuranın üzerine çıkacağım yüksek. Vay.
Oy.
İlk, ilk bölüm buradaydık.
Ha, demir.
İlk bölüm yok ya.
Oha, bu demiri görmedim.
Burada crafting yapmıştık. Şurada ev yapmıştık.
Ya çık.
Kritik attım. Dur domuzu atacağım.
Kritik atmayı seviyor musun?
Atamadım ya. <laughs> İlerideki domuzları atacağım.
Adam kritik seviyor. Hemen üstünde ha, değilmiş.
Ona da atamadım.
La bana ne vuruyor ya?
Bug olabilir.
Bir yere
Aynen. Çünkü ben internet paylaşmadım.
nasıl?
Kendi internetim değil ya benim.
Kayboldum.
O yüzden.
Kayboldum.
Video çok uzundu. Yani yirmi bir dakika oldu. Gel eve hemen bitirelim.
Kayboldum.
Aynı yerden geri çık. Dur bakayım neredesin?
Şurası.
Tamam sen gelme, ben videoyu bitireyim o zaman.
Aynen.
Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar bizden. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar ben hani maden yapacağım demiştim ya size. Çok az gittik ve koca bir madene rastladık Ege'yle. Ve en diplere doğru geldim. Ve burada bir şey gördüm. İlk diamond'ımızı bulmuş olduk.
Hile yaptık sanmayın. Hile yapmadık.
Aynen, hatta direkt video devamına koyacağım bunu. Dur alayım oradakini. Kaç tane var? İki tane var.
Efe abi hemen altındasın galiba.
Bu bak şu redstone'ları gördüm. Buraya geldim direkt. Ve
Tamam geldim.
yani çok az kazdım sadece. İki buçuk şey yaptım. Kazdım aşağıya.
Efe abi ben büyük bir ihtimalle öleceğim. Yarım kalbim var çünkü.
Bir şey olmaz.
Lapis var. Ben alıyorum enchantment table yaparsak.
Al.
Ben büyük ihtimalle öleceğim birazdan.
Bak burayı hiç yani hile yapmadık. Girmedik hiç. Hile falan açmadım. Oha bir yere düştüm yine. Dur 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 dur. Burası neresi? Bana torç getir. Ah, obsidyenmiş var ya, lav olsaymış. Ölecekmişim.
Ay. Ay.
Yine mi oldu aynı şey?
Hayır. Yere düştüm. Şimdi ben hemen hemen bulmaya çalışacağım.
Ben alayım mı?
Neyi?
Eşyaları.
Al hepsini ya. Bir tek kılıçla kazma verir.
Zırh falan da var.
Tamam onları sonra verir.
Tamam. Yani istiyorsanız burada bitireyim videoyu.